Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı, bir de çekince metnimiz var. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyorum. Okumayanlar videonun altından okuyabilirler.
Tekrardan merhaba. Bu video sadece katıla özel bölüm için hazırlanmıştır. Daha önce ışık plastiği inceledim. Yalnız ışık plastiği incelerken bu hissede de alım satım yapmıştım açıkçası. Tekrardan incelediğimde aslında bu firmanın tahtacısı ya da patronu bu hissede çok güzel bir başlangıç tobosu oluşturuyor arkadaşlar. Şimdi burada görüldüğü üzere fiyat çok böyle manipülatif bir şekilde dalgalanmalar sürdüğünü zaten grafiklerden anlayabiliyoruz. Ama bu hisseye şöyle baktığımızda sol omuz, baş ve sağ omuz yapılmış. Burada malı dağıtmış. Şimdi tekrardan yeni bir formasyona giriyor. Görüldüğü üzere burada da bakın detaylı baktığınızda sol omuz, baş ve sağ omuz oluşacak arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan nokta nedir? Burada önemli olan noktalardan bir tanesi bu hisse yukarı kırıldığında aslında çok güzel bir hamleye evrilecek. Yani bunu böyle küçülttüğümüzde birazdan bu hisseyi başka bir hisseyle karşılaştırdığımızda beni daha iyi anlayacaksınız. Burada testini yapıp yukarı doğru devam ettiğinde bu hisse açıkçası çok farklı yerlere gidecek arkadaşlar. Yani şu an benim gördüğüm şey aslında devasa bir tobonun sağ omuzu yapılıyor. Yani aslında burada devasa bir çanak var. Çanağın kulbuna hazırlık yapıyor. Eğer uzun vade ve orta vade bu hisseyi toplarsanız gerçekten size çok büyük paralar kazandıracak. Şimdi ne demek istiyorum? Buraya kenarına bir Jansa grafiği koyacağım. Jansa'nın haftalık açalım. Burayı da kapatalım. Evet. Jansa'nın evet şu şekilde incelediğimizde arkadaşlar bakın şöyle çekeceğim. Bunu da böyle yapalım. Bu şekilde incelediğimizde ne görüyorsunuz arkadaşlar? Aynı şekilde bir aslında grafik oluşuyor. Şu grafiği tekrardan temizleyeyim. Çizimleri kaldırayım. Evet. Ne görüyorsunuz? Şimdi tekrardan çizelim. Sağ omuz, sağ omuz olmuş. Baş, baş olmuş. Sol omuz. Pardon, bugün biraz hastayım. Beni maruz görün. Sol omuz, sol omuz. Baş, baş. Sağ omuz ve sağ omuz. Şu an biz aslında burada bir sağ omuz yapıyoruz. Ve buradaki kırılımdan sonra bakın arkadaşlar aslında bu hareketi burada yapmaya çalışmış. Bakın şu hareket aslında. Yani şu an sağ omuzun kulbunu uzatmış. Peki Jansa ne yapmış? Jansa bu omuzu yukarıda yapmış. Görüyor musunuz? Şimdi bu grafiği küçülttüğümüzde aynı seviyeye getiriyorum. Bu şekilde küçülttüğümüzde arkadaşlar nasıl bir başlangıç tobosu var? Görüldüğü üzere muazzam bir başlangıç tobosu. Yani aslında biz şu an Jansa'nın şu bölümünü yani burayı yapıyoruz arkadaşlar. Görüyor musunuz? Ve bu şimdi aynı şekilde çizeceğiz. Bu şekilde bir hareket yapıp aşağı doğru düştüğü anda buradan sonra artık bu hissede yukarı doğru bir kopuş başlayacak. Şimdi Jansa'ya biraz daha bakalım. Biraz daha böyle küçültelim. Daha güzel gözüksün. Geri alıyorum. Görüyor musunuz arkadaşlar? Jansa'nın sonra ne olmuş? Böyle bir grafiğe evrilmiş. Yani aslında sizin burada gördüğünüz bu hareket böyle bir harekete evrilme ihtimali olacak arkadaşlar. Yani şu an görüyor musunuz? Bakın şurayla şu an yuvarlak içine alacağım. Şu bölgeyi görüldüğü üzere bakın bu bölgenin tıpatıp aynısı. Devam ediyor. Aynı şekilde devam ediyor. Yani biz bu düşüşü yaptıktan sonra bu hissede aslında benim gördüğüm potansiyel 10x tarzında bir potansiyel aslında görüyorum. Yani önemli olan şu tepenin geçilmesi, şu bölgenin geçilmesi. Bu bölge geçildikten sonra çok seri bir şekilde bu hisseyi alacaklarını düşünüyorum. Yani aslında orta ve uzun vade çok güzel yatırım yapılacak ve sizin paranızı gerçekten sağlam bir şekilde katlayacak hisselerden bir tanesi arkadaşlar. Şimdi ben bu hissede ne yapardım? Alım bölgelerini şimdi belirleyeceğiz. Tekrardan burayı sileceğim. Temiz bir şekilde devam edelim. Bu hisse büyük bir ihtimalle bu bölgelerden satış yeme ihtimali çok yüksek. Çünkü buradaki boşluğu kapatması lazım. Bu boşluk geçildikten sonra şu bölgede bir alım yapılabilir. Ama siz isterseniz örneğin bakın aslında şu an alım bölgesi. Şu bölgeler toplama ve alım bölgesi. Yani size fiyat bölümleri, fiyatları göstereceğim. Şu an aslında görüldüğü yerler 9 TL ile 8 TL arasında siz bu hisseyi toplarsanız uzun vade için çok güzel bir şekilde para kazanma ihtimaliniz var arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi EMA'larla inceleyeceğiz. Eğer bu hisse şu bölgeye yani 7.34'ler bu bölgeye gelirse bu hisseyi aslında buralardan toplayabiliriz. Şimdi ben daha önce kristalde bir hata yapmıştım. Kristal hissesinde 1 TL'den toplamak istiyordum. Yalnız olmadı. 1.24'ten hisse sekti. Yani siz aslında orta ve uzun vadeli bir hisse düşünüyorsanız ve bu hisseyi satmayacaksanız gerçekten almanız gereken hisselerden bir tanesi Işık Plastik'tir ve bu hisse tekrardan geri çekilmelerde 7.5'lar civarında toplanabilir. Fiyat bakmadan bu hisseyi toplarsanız çok güzel bir şekilde bu hisse ilerleyen zamanlarda manipüle edilecek. Bunu biliyorum. Yani bunu grafiklerde görüyorum. Ben de bu hisseyi alacağım. İlk alımımı belki yukarıdan yapabilirim. Çünkü şu an full pozisyonum var. Bu hisseye geçtiğimde eğer pozisyonlarımdan kar realizasyonu yaptıktan sonra bu hisseye geçtiğimde ben bunu katılı özel bölümde söyleyeceğim. Diyeceğim ki Işık Plastik orta vadeli aldım diye bu bilgiyi sizde yayınlayacağım. Yani bu hisse aslında potansiyeli çok yüksek bir hisse arkadaşlar. Yani 10x yapılacak bir hisse. Şu an şöyle de bir trendimiz var. Yani bu trende değdiğinde de alınabilir. Eğer sarkarsa alınabilir. Yani 8 TL'ler civarında şöyle bir şey yapabilirsiniz. Yani bu hisseye şu an girerseniz ben olsam sallıyorum bir 50 bin liralık bahsedelim ya da 10 bin liralık bahsedelim. 10 bin liralık bu hisseden alacağım. Rakamlar rahat olsun diye bu şekilde anlatacağım. İlk öncelikle ben bu hisseyi buradan bir deneme amaçlı %25 10 bin liralık alırdım. Sonrasında tekrardan örnek veriyorum bu hisse bir 10 TL'ye gitti. Şu tepeye gitti. Bu tepeden büyük bir ihtimalle satış yiyecek. Çünkü burada bir üçgene yatma ihtimali var. Bakın burada bir üçgene yatma ihtimali var. Ve buradan aslında bu üçgenin içinde ben belirli zaman aralıklarında bu hisseyi alırdım. Şunun içinde beklerdim. Eğer tekrardan bir düşüş ihtimali olursa bu bölgeden de almak için paramın %25'ini bırakır sonrasında kenara çekilirdim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Aslında böyle bir pozisyona yattığında çok güzel bir üçgene evrilecek ve bu üçgen size güzel para kazandıracak. Dediğim gibi uzun vadeli bir hisse arıyorsanız aslında bu Işık Plastik olabilir. Ben bu hisseye gireceğim. Dediğim gibi tekrardan bu bilgileri size vereceğim. Yani baktığımda aslında haftalık olarak inceleyelim. İndikatörleri bir kapatayım. Şu şekilde baktığımda şöyle bir harekete evrilme ihtimali aslında var arkadaşlar. Şöyle yapıp burada da bir bayrak çizse buradan sonrasında aslında uzun vadede çok rahat bir şekilde 100 TL'leri görecek bir hisse. Şimdi aslında şunu da bir baktığımda bu hisse haftalıkta çiziyor. Bakın şöyle de baktığımızda görüldüğü üzere bakın omuz başını burada yapmış. Artık şu an sağ omuzunu yapıyor arkadaşlar. Ve burada oyalanacak ve bu hisse gerçekten bir 10 kat, minimum 5, maksimum 10 kat potansiyeli olan hisselerden bir tanesi. Yani bunda illa 100 TL dedik ama belki bu 95 TL'ye, 90 TL'ye kadar da gitme ihtimali var. 80 TL'ye de gitme ihtimali var. O yüzden mesela %100 kazandığınızda belirli miktar bir kar çıkabilirsiniz. Sonrasında tekrardan <clears throat> %200'de, %500'de belirli miktarlarda kar çıkarsa, kar realizasyonu yaparsanız aslında kaybetme şansınızı düşüreceksiniz ve sürekli kazanacaksınız. Portföyünüzü bir kere, örnek veriyorum 100.000 TL'niz var. Bu portföyü bir kere ikiye katladığınızda 200.000, sonrasında ikiye katladığınızda 400.000 olacak. Ama bu hisse aslında ben büyük konuşuyorum şu an, 5 kat potansiyele sahip olan hisselerden bir tanesi. Tabii mesela sizin 1 milyonunuz vardır. Bunu 1 milyona direkt yatırmazsınız. 1 milyonun örnek veriyorum 100.000 TL'sini bu hisseye yatırırsanız 900.000 TL'sini de farklı hisselerde bölüştürürseniz daha iyi olur. Yani tek hissede beklemek sıkıcıdır. Bunu unutmayın. Ama bu hissenin gerçekten geleceği çok güzel ve gerçekten para kazandıracak. Katıla özel bölümde bunu yayınlıyorum. Bu hisse belirli hedeflere geldiği zaman o zaman bu hisseyi herkese açık bölümde yayınlayacağım. Daha iyi millet beni anlayacak. Şimdiden herkese bol kazançlar. Bu videoların devamı gelecek. Biraz hastayım. Hastalığım biraz geçtikten sonra şurada görüldüğü üzere burada bazı formasyonu güzel olan hisseler var. Bazıları daha yeni formasyonu yatıyor. Bunları size zaman zaman paylaşacağım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Videomuzun sonuna geldik. Videonun yorumlar kısmına bakmamı istediğiniz hissenizin kodunu yazarsanız bir sonraki videomda değerlendirebiliriz. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gün içi son durum ve gelişmelerden haberdar olmak için beni X yani Twitter, Instagram, Twitch adreslerimden de takip edebilirsiniz. Sizler için oluşturduğum Telegram sohbet kanalına giriş yapıp sohbetlerimize katılabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.